Selamlar, bugün sizlere ciddi bir şekilde lig atlayabileceğiniz Orman Mordekaiser'i öğreteceğim. Hemen bir invade'imizi yiyor gibiyiz Malphite'dan. Orman Titan Mordekaiser nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle gidiyorsun, bir tane çelik yürek alıyorsun. Buradan can kasıp boyut artışı kazanıyorsun. Devasa oluyorsun. Efsane bir eşya aldığında da yüzde bir can artışı sağlıyor. Sonrasında Rylai alıp pasifini kullanıp rakipleri yavaşlatıyorsun. Buradan can kastıkça yetenek gücü kazanıp üzerine rakibi yakıyorsun her saniye. İyileştirme kalkan gücü W'muzun kalkanını iyileştirmesini arttırıyor. Mükemmel bir build, bayılacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Morde'nin yeteneklerini bilmiyorsanız pasifimiz şu abi. Rakibe her saniye hasar veriyor. Bunu tetiklemek için otomatik saldırı Q, E atabilirsin. Hepsini değdirdiysen çalışıyor. Çarpımı attım erkenden. E'mizi de daha yeni gördünüz. Rakibi kendine doğru çekiyorsun. Buraya kadar her şeyi öğrendiniz. Çok kolay orman dönüyor zaten. Trisimiz öldü mü? Ölmedi, güzel. Bir tane vurdun, E'yi attın, hepsine hasar verdin. Bir tanesine veremedik arada. Siz verirsiniz mutlaka. Bir güzel orman dönmeye devam. Şimdi W'muzu da açtık. Oradan da kalkan kazanacağız. Canımız hiç inmeyecek. Bak bastım. Bir daha basarsam can veriyor. Göstermelik bir basayım dedim. Totem bırakalım. Oo, bizim mavi gitmiş. Brocum benim maviyi niye alıyorsun sen ya? Ben de gidip onun ormanına döneceğim. Belki Master buraya bir daha gelebilir Red buff'ını almaya. Aa, gelmedi, güzel. Oğlum Twitch bir level adam bırakmıyor. Oha, yine base attırdı. Bu Twitch oynuyor. Tamamdır kardeşim, başlayalım. Twitch beni yönetiyor. Ben de kabul ettim. Top lane'de olaylar olaylar. Biz de bir güzel ejderi aldık gibi. Hadi artık öl. Ekstra zırh büyü direnci. Gel lan buraya. Tuzakların orada kaldı. Ucundan. Güzel. Kasabilirsek bu oyun sekiz bin H P falan yapacağım. Böyle ultra mega tank bir Mordekaiser izleyeceksiniz ve bayılacaksınız. Oyunu çok uzatmam lazım ama ya. Ha, bu arada şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Çok efor sarf edeceğim bir video olacak dediğim gibi. En az bir beş bin like gelsin. Bot lane ineceğim ama hiçbir şey yapamayacağız. Yani adamlar full H P. Sirdar büyüleri de vardır. Aynen, trap'ini bıraktı. Oo, hareketlere bak lan, kaçmıyor da. Çok güzel öldü. Buradan sonra çok zorlamayacağım. Master base atıp mavisine gelecek. Ben de eşyamı bitireyim. Hızlıdan can kasmaya başlayalım. Dakika onda bitirebildim. Çok yavaş bence. Vadi alıp tapa gidelim. Totem olduğunu biliyordum var ya.
Aldık. Aa! Neyse ikisi de öldü en azından. Oo, bu arada bu ejder bayağı işimizi görecek. İyileştirme kalkan gücü veriyor. Koşmaya başladım. Bir tane de can eşyası alalım. Biri bana A D C diff dersen on beş dakikadır tekim demiş. Bunu kesin almam lazım. Yok abi, Veigar çekilmiyor. Öldür onu, güzel. dört yüz altın. Bana roket atarsan sonun böyle olur. Malphite gelip ulti atabilir. Ulti geliyor Malphite'dan, hazır olun. Ekko'cum o da senin. Of, çok güzel öldü. Ben burayı zorlamayacağım, bir base atalım. Oyun başında A P şansı olmadığı için birazcık zayıf kalabiliyorsun. Sonradan Rylai'ye başladınız ya, önce şunu alın sonra bunu alın. Damage'iniz düzeliyor. Rylai'yi bitirdin, uğursuz korumayı aldın, damage'in daha da artıyor. Sonrasında rakibe göre gün ateşi de alabilirsin. Ruh gömleği de alabilirsin, bu sana kalmış. Sanki bot lane oynanır, hayaleti bastım. Öldün kanka. Bilerek vurmuyorum. Çelik yürek çalışsın diye bekliyorum. Buradan da Vadi ile Tristan'a ilerlesin bakalım. Bir tane kuleyi aldı bile. Devamında Veigar. Bak <laughs> sadece baktım devamında adam ölmüştü. Veigar'ı keselim yolda. Şuradan bir yerden geçecek. Ha, gidiyor bir de bak, buradan geçecek. Abicim map izleyince o kadar başarılı oluyorsun ki. Bir tane daha orman yaratığı lazım. Sonrasında orman eşyamız bitiyor derken Jinx selam. Bana öl lütfen ya. Twitch öldürecektir dedim. O da kendi ölüyordu.
Malphite nasıl koşuyor üzerime ya? Tamam, Riley'i bitirdim. Ayakkabı almayacağız. Onun yerine bir tane daha şöyle infilak değneği alacağım. yüz yirmi dört yetenek gücü. Orman yaratığımız dönüştü. Adamlar vadiye başladı. Ben de birazdan olaya dahil olacağım. Lan totemi kesemedim. yüz elli altın. Şu an bayağı iyi durumdayız ha. yüz yirmi sekiz C S altı iki dört. Ejderi verdik, olur öyle. Gayet basacağım. Flash mı attı? Evet. Kankalarım asla yemiyor ama. E sen de öldün, yardım. Böyle yukarıdan gitsek. Çok iğrenç bir hareket yaptı adam bize. yedi yüz altın almak için oynayacaktım. Çıkalım. Tek yedi. Oh güzel. Gromp'umu çaldığı için o teki yemesi gerekiyordu. Hadi gelin şöyle rakibin diğer kulesini alalım. Oradan bir yedi yüz altın gelsin. Benim amacım eşya bitirmek. Bunu da yapacağım. Belki olur da diğer kuleyi de yıkabiliriz. Şöyle bak, mouse'unu buraya doğru koydun. Açtım vadini. Kuleye sana vuruyor. Klasik. yedi yüz altın. Oha, master gelmiş lan. Buradan bir dört yüz elli alacağım. Pasifi kırmasın diye burada bekliyorum. Oha, o da oradan kırdı. Bu ne oğlum? Artık çelik kaplama çizmeyi de almam gerekiyordu. Hızlıca onu da bitirdim. Sıfır şaka yapıyorum. Karşıdaki Fiora çok güzel oynadı yani. Ben şuraya atlamayı düşünmezdim. Tamam, uğursuz korumayı da bitirdim. Buradan kaç yetenek gücü geliyor? kırk beş artı yetmiş beş. yüz yirmi yetenek gücü. İyiymiş. Acaba Gargoyle alıp yanına bir tane Rabadon mu çeksek? Arkadaşlar dakika yirmi dört, dört bin yüz canımız var. Dakika otuzda kaç olur? Hadi bakalım. Aleti bastım. Lan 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 lan, vermeyin ejderi. Güzel ejderi aldık. Bu da öldü.
Özellikle çelik yürek yüklerini vurmaya çalışıyorum ki can kasabilelim. Tao niye öldürmedin diye bana kızmayın sonra. Şöyle midden de bir iki yüz yirmi beş altın. Güzel. Top lane'den de geldik bir iki yüz elli altın aldık. Fiora'yı keser miyiz acaba ya? Hem omurga kıranı var, hem ilah sindireni var. Denemesi bedava. Oha, baronu aldılar. Ama bir de gözümün önünde aldılar baronu. Ben sanırım şöyle yapacağım ya. Anatem alacağım arkadaşlar. Bunu da Veigar'a bağlayacağız. Tek A P vuran o çünkü. Yani Malphite'in A P'sini A P'den saymayın. Buradan altı yüz elli can geldi. beş bin yüz canımız var. Son eşyada bir tane gargoyle çekeriz. Ya da ruh gömleği. Bazıları Anatema'nın da ne işe yaradığını bilmiyor. Rakibin hasarını yüzde otuz azaltıyor. Üzerine ona karşı sıvışma kazanıyorsun. Böyle pat. Veigar'ı da işaretledim. Güzel. Hayalete bassam böyle ne olur? Buradan da can. O da öldü. Fiora sanırsam oyunu bitirecek. Geldik, ejder ruhunu da bir güzel alacağız. Umarım alabilirim. Takım öldü. Fiora da bana geliyor olabilir. Evet, Fiora geldi. Hiç hoş değil ya. Bu arada ejderi almamamız iyi olmuş olabilir. Çünkü kadim ejder çıkmayacak. Bunu da düşünüyordum kafamdan ejderi alırken acaba almasam mı diye. Oyunu biraz daha uzatmamız lazım. Kadim alırsak hızlı biter. Ekko'muz bayıldı. Shutdown'u verdi. beş bin altı yüz doksan sekiz H P. Bakalım ne olacak. Şöyle bir ilerliyorum. Ama geliyor lan. Burada olduğumu biliyor çünkü. Beni sadece Fiora kesebilir, o da pasifi sayesinde. Güzel. altı bin canımız oldu. Hızlıdan base'imizi atıyoruz. üç bin beş yüz gold'la. Tamam, ruh gömleğini alsak mı acaba? Aldım gitti. Buradan bunu alsam. altı bin dokuz yüz canımız var. <laughs> Oha, boyumuza bakın, kocaman olduk. altı bin yedi yüz canlı titan ilerliyor. Baron gidiyor ya. Hayaleti bastım erkenden. Kaldım burada. Şöyle şunu patlatalım. Yavaşlatalım. Buradan da bir barona gidelim.
üç yüz üç yüz can geliyor baksanıza, oha. Bu daha hiçbir şey bu arada. Daha çok canımız olacak. Çarpladım. Bunu satınca yedi yüz altın geliyor. Şunu alabilmek için daha çok altına ihtiyacımız var. Belki kuleyi yıksak oradan da bir altın gelir. iki bin dört yüz oldu. beş yüz daha lazım. Hayır Triz, yapma bunu. Lan oyun bitecek ha. Bitirmeyin takım. Sattım bunu. üç yüz can veriyor. Bunu almayalım abi. Onun yerine bir tane Warmog zırhı alalım. yedi bin dokuz yüz can Mordekaiser. Abicim bitirmeyin. sekiz bin H P, dokuz bin yapacağım. Hayır. Bitirme. Hayır. Hayır. yedi bin dokuz yüz H P Mordekaiser böyleydi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Mordekaiser ile S artı kazandık. on beş üç sekiz, on sekiz bin yedi yüz altın oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz dokuz binle koskocaman bir gökdelene bir güzel diktik. Alınan hasarda yine elli altı binle gökdelenimiz dikilmiş. Azaltılan hasarda da yetmiş bir bin. Yine bir gökdelen. Uzatmayacağım. Titan Mordekaiser böyleydi. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.